Merhaba ve bugünkü derinlemesine sohbetimize hoş geldiniz. Bugün e, Osmanlı'nın o bildiğimiz yüzünün, yani savaşların ve sarayların biraz arkasına bakıyoruz. Asıl gücünü aldığı o devasa motora, vakıf medeniyetine. Elimizdeki kaynaklarda o kadar güzel bir benzetme var ki, taştan bir kalp diyorlar bu sisteme. Çünkü bu hani sadece birilerine yardım etmekten çok daha öte bir şey. Adeta imparatorluğun tüm sosyal dokusunu besleyen, kan pompalayan bir dolaşım sistemi gibi. Bugünkü görevimiz de işte bu muazzam sosyal ağı ve onu altı asır boyunca ayakta tutan o eşsiz ruhu çözmeye çalışmak olacak.
Evet, o benzetme gerçekten çok yerinde. Çünkü Osmanlı'yı anlamak için sadece taşa, yani o görkemli kubbelere, minarelere bakmak yetmiyor. O taşın içine kodlanmış ruha, yani vakıf sisteminin kendisine bakmamız gerekiyor. Bu sistem hani böyle tepeden inme bir talimatla işlemiyor, tam tersine toplumun kendi içinden doğan, kendi kendini besleyen ve şey, devletin ulaşamadığı en ücra köşelere kadar sızabilen canlı bir organizma gibi. Bugün aslında o görünen ihtişamın arkasındaki görünmez iskeleti inceleyeceğiz.
Görünmez iskelet, bu da harika bir tanım. Peki böylesine devasa bir yapıyı anlamaya nereden başlamalı? Sanırım en temelden gitmek en doğrusu olacak. Kaynaklara baktığımızda bir vakıf tam olarak ne anlama geliyordu ve nasıl oldu da her şeyin merkezine oturdu? Gelin bu konuyu biraz aralayalım. En basit tanımıyla başlayalım isterseniz. Metinlerde vakıf şöyle geçiyor: bir mülkün, diyelim bir dükkanın, bir arazinin Allah rızası için ve geri alınmamak üzere kamu yararına bağışlanması. Ama bu tanımı duyunca insanın aklına sanki tek seferlik bir hayır işi gibi geliyor, değil mi? Oysa okuduğumuz analizler asıl meselenin tam da bu tek seferlik olmaması olduğunu vurguluyor.
Kesinlikle o basit bağış algısını kırmak çok önemli. İşte yaşayan organizma dememizin sebebi de tam olarak bu. Şöyle düşünelim, bağışlanan şey sadece hizmetin kendisi değil, o hizmeti sonsuza dek yaşatacak olan gelir kaynağı da bağışlanıyor. Yani bir hayırsever sadece bir hastane binası yapıp bırakmıyor, o hastanenin doktor maaşlarını, ilaç masraflarını, hatta temizlik giderlerini karşılamak için dükkanlar, hanlar, tarlalar gibi gelir getiren mülkler de vakfediyor. Mesele birine bir günlük balık vermek değil yani. Ona balık tutacak bir gölü hem de içindeki tüm ekosistemle birlikte hediye etmek gibi bir şey bu. Bu yüzden buna medeniyet projesi diyoruz. Anlık bir ihtiyacı değil, nesiller boyu sürecek bir toplumsal faydayı hedefliyor.
Bu sürdürülebilirlik fikri inanılmaz gerçekten.
Peki bu yaşayan organizma pratikte neler yapıyordu? İşte burası okurken beni en çok şaşırtan kısım oldu çünkü kapsamı akıl alır gibi değil. Bir yanda o bildiğimiz devasa, anıtsal yapılar var. Camiler, medreseler, yani o dönemin üniversiteleri, darüşşifalar, yani hastaneler ve tabii imaretler, aşevleri.
Bunlar sistemin vitrini, evet, en görünen yüzü.
Tam olarak öyle. Ama bir de madalyonun diğer yüzü var. O taştan kalbin ne kadar ince, ne kadar hassas attığını gösteren hizmetler. Mesela kaynaklarda altı çizilen bazı detaylar var ki insan durup düşünüyor. Sokaktaki kedi ve köpekler aç kalmasın diye onları düzenli besleyen vakıflar kurulmuş. Kışın kuşlar yuva yapsın diye binaların cephelerine oyulmuş kuş evleri yaptıran vakıflar var. Yoksul ve kimsesiz genç kızların çeyizini hazırlayıp onları onurlu bir şekilde evlendirenler. Veya benim favorim, ana yollar üzerine kurulup yolculara hatta hayvanlarına ücretsiz yiyecek ve su dağıtan vakıflar. Bu empati seviyesini bambaşka bir boyuta taşımak değil de nedir?
Bu çeşitlilikteki büyüleyici olan şey ardındaki felsefe aslında. Hizmetin odağında sadece insan yok. Yaratılmış her şeye karşı hissedilen bir sorumluluk var. Hayvanlar, bitkiler, yoldan geçen yabancılar. Sistem toplumun en savunmasız, en çok gözden kaçan unsurlarını bile kucaklamak üzere tasarlanmış. Aynı zamanda bu bize vakıfların ne kadar esnek bir mekanizma olduğunu da gösteriyor. Hani devletin sosyal politikalarının ulaşamadığı her alanda bu boşlukları anında dolduran bir sivil toplum gücü gibi çalışıyorlar.
Peki bu kadar detaylı, bu kadar çeşitli ve karmaşık bir sistemi yüzyıllar boyunca amacından saptırmadan, yozlaşmadan ayakta tutan güç neydi? Sanırım burada sihirli kelime vakfiye. Kaynaklar bu belgenin, yani vakıf senedinin sistemin adeta omurgası olduğunu söylüyor. Ve bu belgelerdeki detaycılık seviyesi, yani bugünden bakınca gerçekten akıl almaz.
Vakfiye her şey demekti. Kurucunun niyetinin ve hayalinin ölümsüzleştiği hukuki bir zırh adeta.
Dinleyicimizin zihninde canlandırmak için metinlerdeki spesifik örneklerden bahsedelim mi? Bir vakfiyede aşevinde pişecek çorbaya konulacak tuzun miktarından, medresedeki hocanın alacağı maaşa, hatta hastanedeki görevlinin yılda kaç tane yeni paspas alacağına kadar her şey yazılıymış. Bunu ilk duyunca bu biraz abartılı bir mikro yönetim değil mi diye düşünüyor insan.
İlk bakışta öyle gelebilir, çok haklı bir nokta. Ama aslında bu bir güvensizlikten değil, tam tersine kurucunun niyetine duyulan o derin saygıdan kaynaklanıyor. Amaç şu, yüz yıl sonra gelecek bir yönetici, bence bu kadar yağ gerek yok, biraz kısalım diyemesin. Veya bu görevli bu kadar paspası ne yapacak diyerek sistemi yozlaştırmasın, niyeti sulandırmasın. Bu kişisel yorumu ve keyfiliği sıfıra indiren bir koruma kalkanı.
Hatta şöyle modern bir benzetme yapabiliriz. Bu günümüzün akıllı sözleşme mantığına çok benziyor aslında. Kurallar en baştan değiştirilemez bir şekilde kodlanıyor ki sistem kendi kendini denetlesin ve niyetin dışına asla çıkılamasın. Yüzyıllar öncesinden bir nevi algoritmik hayırseverlik.
Algoritmik hayırseverlik. Bu harika bir tanım.
Ve tabii bu titizliğin arkasında çok güçlü bir manevi motivasyon var. Sadakayı cariye inancı. Yani kesintisi olmayan, sürekli devam eden sevap. İnsanlar vefat ettikten sonra bile amel defterlerinin kapanmamasını, kurdukları bu hayır çeşmesinin kıyamete kadar iyilik akıtmasını istiyorlardı. İşte vakfiye bu ölümsüzlük arzusunun ve niyetin tapu senediydi.
Anlıyorum. Yani sistemin sırrı bu inanılmaz detaylı ve değiştirilemez yol haritasında saklı. Peki bu belgeleri, bu kurumları, o büyük yapıları bir kenara koyalım. Bütün bu devasa sistemin sokaktaki insanın hayatına dokunan tarafı nasıldı? Yani o taştan kalbin ritmini gündelik hayatta kimler nasıl duyuyordu?
O ritim aslında hayatın her alanında hissediliyordu. Kaynaklar bu etkiyi dört ana başlıkta topluyor. Hepsi de birbiriyle iç içe geçmiş durumda. Birincisi ve belki de en temeli sosyal dayanışma. Vakıflar zenginlerin servetini topluma geri pompalayan bir nevi sosyal geri dönüşüm mekanizmasıydı. Bu da toplumdaki gelir adaletsizliğini törpülüyor, zenginle yoksul arasındaki uçurumu kapatarak sosyal barışı sağlıyordu. Başınız sıkıştığında çalacak bir kapının olduğunu bilme güvencesiydi bu.
Sadece bir yardım mekanizması değil, aynı zamanda ciddi bir ekonomik güç de yaratıyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Bu da ikinci nokta, ekonomi ve istihdam. Yeni bir külliye, yani bir sosyal kompleks inşa edildiğini hayal edin. Sadece inşaat sürecinde yüzlerce mimar, usta işçi ekmek yiyor. E yapı bittikten sonra da içindeki hastanede doktorlar, hemşireler, medresede hocalar, öğrenciler, aşevinde aşçılar, binlerce kişiye kalıcı iş imkanı sağlayan dev bir istihdam motoruydu bu. Vakıflara gelir getirmesi için bağışlanan o dükkanlar, hanlar da ticareti sürekli canlı tutuyordu.
Ekonomi ve istihdam boyutu anlaşıldı. Ama benim aklıma takılan, bir insanın doğduğu andan itibaren bu sistemle nasıl bir ilişkisi vardı? Yani eğitim ve sağlık gibi en temel haklar bu yapının neresindeydi?
İşte bu da üçüncü ve dördüncü temel etkiler. Üçüncüsü, eğitim ve sağlık hizmetlerinin neredeyse tamamen vakıflar eliyle yürütülmesi. Medreseler sayesinde zeki bir köy çocuğu bile En üst düzey eğitimi ücretsiz alıp devletin zirvesine tırmanabiliyordu. Bu müthiş bir sosyal hareketlilik demek. Darüşşifalar ise tam bir sosyal devlet ütopyası gibiydi. Din, dil, ırk, zengin, fakir ayrımı yapılmaksızın kapıdan giren herkes en iyi tedaviyi ücretsiz alırdı. Hatta kaynaklarda geçen bazı darüşşifalarda akıl hastalarının su sesi ve müzikle terapi edilmesi gibi uygulamalar. Bunlar o çağın çok ötesinde şeyler, kurumlara verilen değeri gösteriyor. Son olarak da dördüncü etki, şehircilik ve altyapı. Bugün bir Osmanlı şehrinde gezerken hayran kaldığımız pek çok yapı, su kemerleri, köprüler, çeşmeler aslında birer vakıf eseridir. Vakıflar sadece insan ruhunu değil, şehrin fiziksel kimliğini de inşa ediyordu.
Bunca soyut kavramdan sonra sanırım her şeyi bir araya getiren somut bir örnekle bu resmi tamamlayabiliriz. Kaynaklar, özellikle herkesin bildiği bir isim olan Hürrem Sultan'ı ve onun kurduğu vakfı öne çıkarıyor. Bu, anlattığımız her şeyin adeta ete kemiğe bürünmüş hali gibi.
Çok yerinde bir örnek. Çünkü İstanbul'daki Haseki Külliyesi bu sistemin minyatür bir modeli, bir prototipi gibidir. İçinde sadece bir cami yok. Onun yanında bir medrese, yani bir fakülte var. Bir sıbyan mektebi, yani ilkokul var. Her gün yüzlerce kişiye yemek çıkaran bir imaret, yani aşevi var. Ve tam teşekküllü bir darüşşifa, yani hastane var. Tek bir kompleks, bir insanın ibadet, eğitim, beslenme ve sağlık gibi en temel ihtiyaçlarını tek bir çatı altında ve ücretsiz olarak karşılıyor.
Ve bu örneğin bir başka güçlü tarafı da sanırım şu. Bu işin sadece hayırsever tüccarlara veya paşalara bırakılmadığını gösteriyor. Hanedanın en tepesindeki bir isim, bir padişah eşi bile bu kültürün tam merkezinde.
Evet, bu çok önemli bir detay. Bu, yönetici sınıfın halka hizmet etme anlayışının en somut yansımalarından biri. Güç ve servet sahibi olmanın aynı zamanda topluma karşı devasa bir sorumluluk getirdiği fikrinin kanıtı. Haseki Külliyesi gibi yapılar, hanedanın gücünü sadece gösterişli saraylarla değil, halkın hayatına doğrudan dokunan bu gibi kalıcı eserlerle de tescil ettiğinin bir simgesiydi. Bu yüzden bu sistem, basit bir yardımseverlikten çok daha derin bir devlet aklını ve felsefesini yansıtıyor.
Gerçekten müthiş bir özet oldu. O zaman toparlayacak olursak, bugünkü sohbetimizden çıkardığımız ana fikir şu.
Osmanlı vakıf kültürü, tarihin tozlu sayfalarında kalmış bir dipnot veya basit bir hayır işi değil, tam tersine imparatorluğun sosyal yapısını ayakta tutan ana kolon, toplumu görünmez iplerle birbirine kenetleyen gerçek bir medeniyet projesi.
Ve bu proje sadece geçmişte kalmış bir nostalji de değil, bunu vurgulamak önemli. Kaynak metinlerin sonunda da değinildiği gibi bugün Türkiye'de hala faaliyet gösteren yüzlerce yıllık köklü vakıflar var. Bu kurumlar o geleneğin doğrudan bir devamı. Yani Osmanlı'nın yaşayan mirası farklı formlarda da olsa hala aramızda ve o ruhu sürdürmeye devam ediyor.
O halde bugünkü sohbetimizi sizi biraz düşünmeye sevk edecek bir son düşünceyle kapatalım. Kaynaklar bu sistemi servetin ve zenginliğin topluma geri dönüştürüldüğü bir yapı olarak tanımlıyor. Günümüzün modern ekonomik ve sosyal koşullarında kendini sürekli besleyen ve sadece kamu yararına çalışan böyle bir yaşayan organizma sizce neye benzerdi? O eski ruhun izlerini bugün nerelerde, hangi formlarda görüyorsunuz?